Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Yemeğimizin sosu ile başlıyoruz. Karıştırma kabının içerisine bir miktar sıvı yağ aldım. Yarım çay bardağından biraz fazla. İçerisine bir yemek kaşığı salçamızı ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı yoğurt ilave ediyorum. Eğer tavuk sayınız fazla ise daha fazla da ilave edebilirsiniz. Ama ben 6 tane tavuk bageti kullanacağım. Yeterli. İyice karıştırıyoruz. Salça, yoğurt ve sıvı yağı. Daha sonra içerisine tuzumuzu, pul biberimizi, kırmızı toz biberimizi, karabiberimizi, kekiğimizi, seviyorsanız biraz köri, kimyon, bunları da ilave edebilirsiniz. Bunlar da çok yakışıyor tavuğa. Ya da hazır bulunan baharatlardan, tavuk baharatlarından da kullanabilirsiniz. Bu sos gerçekten o kadar <laughs> lezzetli oluyor ki tavuğa bambaşka bir lezzet veriyor, ekstra lezzetlendiriyor. Özellikle patatesler bir cips tadında oluyor. Gerçekten çok güzel oluyor. Sosumuzu hazırladıktan sonra tavuklarımızı sosumuzun içerisine alıyoruz. Ve tavukların her yerine gelecek şekilde güzelce sosluyoruz. Eğer vaktiniz varsa bu şekilde yarım saat kadar dinlendirmenizi tavsiye ederim. O zaman sos tam anlamıyla tavuklarınızın içerisine temas ediyor ve daha da lezzetli oluyor. Ama vaktiniz yoksa hemen fırına da verebilirsiniz. Tavuklarımız hazır. Şimdi onları bir fırın kabının içerisine alıyorum. Ben borcam kullandım. İsterseniz tepside kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Kalan sosun içerisine de patateslerimizi ilave ediyoruz. Ben patatesleri çok fazla ince doğramadım. Çünkü bu sefer patatesler pişecek, tavuklar pişmeyecek. O yüzden böyle kalın kalın büyük büyük doğradım. Yani bir patatesi dörde böldüm sadece. Onları da güzelce sosluyoruz ve tavukların yanına diziyoruz.
Dediğim gibi bu sos gerçekten çok lezzetli oluyor ve ekstra bir lezzet veriyor. Patatesler cips tadında oluyor. Şimdi gene karıştırma kabımızın dibinde biraz sosumuz kalmıştı. Onu da bir su ile karıştırıp tavuklarımızın üzerine dökeceğiz. Biraz soğan, sarımsak, biber ve domatesle de lezzetine lezzet kattık. Siz soğan ya da sarımsağı daha fazla seviyorsanız daha fazla da ilave edebilirsiniz. Ben bir tane soğanı 4'e böldüm ve 4 diş kadar da sarımsak kullandım. Karıştırma kabının dibinde kalan sosu da biraz su ile sulandırıp onu da içerisine alıyorum. Ortalama bir su bardağı kadar su kullandım. Bunun için çok fazla kullanmadım. Çünkü fırında böyle kızarıyormuş gibi bir tat elde etmek istedim. Eğer çok fazla su koyarsanız bu sefer soslu haşlama gibi olacaktır. O da pek güzel olmuyor açıkçası. O yüzden suyunu daha az koyarsanız fırında kızartma yapmış gibi oluyor. Şimdi üzerine yıkamış olduğumuz yağlı kağıtla kapatıyoruz. Yağlı kağıdı önceden yıkadım ve üzerini kapatıp 180 derece fırında güzelce bir saat kadar pişirdim. Üzerini açıyorum ve üzerinin de şöyle biraz hafif kızarmasını istediğim için bu şekilde de fırına verip bir 10 dakika kadar fırında bekletiyorum. Üzeri de hafif kızardı. Gördüğünüz gibi görüntüsü de daha da güzelleşti. Lezzeti zaten çok güzel. Emin olun bu sosla yaptığınız zaman tavuklu patatesi asla pişman olmayacaksınız. Çünkü çok çok lezzetli oluyor. Tavuklar da kendi suyunu da bıraktı zaten. Suyu da tam ekmek banmalık oldu diyebilirim sizlere.